Arif Verimli'den Müge Anlı'nın sorusuna olan yanıt, bu vefasızlık diyerek sordu. Müge Anlı ile Tartışat programında on dört yıl danışmanlık yapan psikiyatrist Profesör Doktor Arif Verimli programdan ayrılmıştı. Arif Verimli Müge Anlı ile ilgili soruya verdiği yanıtla dikkat çekti. Müge Anlı ile Tartışat programında uzun süre yer alan ünlü psikiyatrist Arif Verimli programa veda ettikten sonra yaptığı açıklamalarla dikkat çekmişti. Arif Verimli program ekibiyle yaşadığı sorunlardan dolayı ayrıldığını belirterek Müge Anlı ile Şevki Sözen'e kırgın olduğunu dile getirmişti. Arif Verimli açıklamalarında orada olanlar toplumun gerçeğini yansıtmıyor diyerek programa katılan kişilerin davranış bozuklukları gösteren bir grup insan olduğunu ve bunun binlerce kişiye izletilmesinin toplum gerçeklerini yansıtmadığını ifade etmişti. Arif Verimli ayrılığının ardından herhangi bir öfke duymadığını vurgulayarak ben pişman değilim, onlara başarı diliyorum dese de zaman zaman sosyal medyadaki ifadeleriyle gündeme geliyor. Arif Verimli son olarak Sayın Hocam, Müge Anlı geçen programda Rahmi ve Şevki Hocam olmasa ben olamazdım, bu programı yapamazdım dedi. Bu vefasızlık hakkında ne düşünüyorsunuz sorusuna şu yanıtı vererek dikkat çekti. Arif Verimli umurumda değil, ben bırakmışım gitmişim ifadelerini kullandı. Bu sözü sosyal medyada gündem oldu. Arif Verimli'den Müge Anlı'nın sorusuna olan yanıt, bu vefasızlık diyerek sordu. Müge Anlı ile Tartışat programında on dört yıl danışmanlık yapan psikiyatrist Profesör Doktor Arif Verimli programdan ayrılmıştı. Arif Verimli Müge Anlı ile ilgili soruya verdiği yanıtla dikkat çekti. Müge Anlı ile Tartışat programında uzun süre yer alan ünlü psikiyatrist Arif Verimli programa veda ettikten sonra yaptığı açıklamalarla dikkat çekmişti. Arif Verimli program ekibiyle yaşadığı sorunlardan dolayı ayrıldığını belirterek Müge Anlı ile Şevki Sözen'e kırgın olduğunu dile getirmişti. Arif Verimli açıklamalarında orada olanlar toplumun gerçeğini yansıtmıyor diyerek programa katılan kişilerin davranış bozuklukları gösteren bir grup insan olduğunu ve bunun binlerce kişiye izletilmesinin toplum gerçeklerini yansıtmadığını ifade etmişti. Arif Verimli ayrılığının ardından herhangi bir öfke duymadığını vurgulayarak ben pişman değilim, onlara başarı diliyorum dese de zaman zaman sosyal medyadaki ifadeleriyle gündeme geliyor. Arif Verimli son olarak Sayın Hocam, Müge Anlı geçen programda Rahmi ve Şevki Hocam olmasa ben olamazdım, bu programı yapamazdım dedi. Bu vefasızlık hakkında ne düşünüyorsunuz sorusuna şu yanıtı vererek dikkat çekti. Arif Verimli umurumda değil, ben bırakmışım gitmişim ifadelerini kullandı. Bu sözü sosyal medyada gündem oldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.